Merhaba arkadaşlar, ben Trafik Adam. Şimdi sizlere motorlu bisiklet ve motosiklet direksiyon eğitimi dersi uygulama sınavı esnasında dikkat edilecek hususlarla ilgili bilgiler vereceğim. Öncelikle MEBBİS şifrenizle size teslim edilen tabletlere giriş yaparak sınav yapacağınız adayların bilgilerini görüntüleyiniz. Sınav başlama saatinden önce sınavın başlayacağı parkura giderek sizin için hazırlanmış olan kırmızı renkli reflektif yeleğinizi giyiniz. Ardından sınav sürecini kontrol edecek ve denetleyecekler tarafından size teslim edilen ekranda gördüğünüz ek 12 araç kontrol formundaki bilgileri ve usta öğreticinin kimliğini kontrol ediniz. Komisyon numaralarını takip aracının ön ve arka kısmına dışarıdan kolaylıkla görünecek şekilde yerleştiriniz. Şimdi randevu saati geldiyse adayı çağırabilirsiniz.
Merhaba, hoş geldiniz. Sınavda başarılar diliyoruz. Lütfen kimliğinizi ve sınav giriş belgenizi görebilir miyim?
Değerli Komisyon Başkanı, adayın kimlik, sınav giriş belgesi ve direksiyon sınavı takip formundaki fotoğrafını adayla karşılaştırınız. Adayın tabletle vesikalık olacak şekilde fotoğrafını çekiniz ve tablette yüklü olan fotoğrafla karşılaştırınız. Daha sonra K belgesini kontrol ederek imzalayınız. K belgesinin adayın geçici ehliyeti olduğunu ve bu belgenin geçerlilik süresinin düzenlendiği tarihten itibaren 6 ay olduğunu unutmayınız. Artık sınavı başlatabilirsiniz.
Sınavınız 35 dakikadır. İlk 5 dakika içerisinde araç bilgisiyle ilgili sorular soracağız. Bu sorulardan 5 tanesini yanlış cevaplandırdığınız takdirde sınavınız sonlandırılacaktır. Sınavınızın devam etmesi halinde ise sonraki 30 dakika boyunca öncelikle yönetmeliğe göre düzenlenen bu parkurda, daha sonra da akan trafikteki davranışlarınız değerlendirilecektir. Şimdi lütfen lastiklerin havalarının yeterli olup olmadığını kontrol ediniz.
Bunun gibi diğer 11 tane soruyu da başkan kursiyere sorar.
Tebrikler! Sınavın birinci bölümünü başarıyla tamamladınız. Şimdi ise sınav parkurundaki performansınızı değerlendireceğiz.
Sınavın ikinci ve üçüncü bölümünde aday kırmızı ve sarı renkle belirtilen maddeler üzerinden değerlendirilecektir. Kırmızı renkli maddelerden bir veya sarı renkli maddelerden iki hata yapan adayın sınavını sonlandırarak adayın araçtan inmesini sağlayınız.
Bu durumda direksiyon usta öğreticisi sınav aracını başlama noktasına geri götürecektir. Sınavın ikinci bölümünü başlatmadan önce adayın başlık, dizlik gibi koruyucu ekipmanları taktığından ve sürücü adayı yeleğini giymiş olduğundan emin olunuz. Komisyon başkanı ve komisyon üyesi, adayın tüm davranışlarını ve olası hatalarını en net görebileceğiniz şekilde sınav parkurundaki yerlerinizi alınız. Sınavın ikinci bölümünde aday, aynalarını ayarlamalı, vitesi boşa alarak aracı çalıştırmalıdır. İlk koninin sağından başlamak suretiyle koniler arasından sırasıyla geçmeli, geçerken konilere çarpmamalı, koni atlamamalı, ayakları yere değmemeli ve düşmemelidir. Koniler arasından geçme hareketini tamamladıktan sonra aday, 8 çizme alanına geçmeli, bu alanda hareketi yaparken aracın tekerleklerinden herhangi birini veya ikisini 8 çizgisinin dışına çıkarmamalı, ayakları yere değmemeli ve düşmemelidir. Aday üçüncü olarak çizginin dışına çıkmadan, ayakları yere değmeden ve düşmeden sarı renkli denge çizgisi üzerinden geçmelidir. Bir sonraki alanda adaydan motorlu bisikletler için azami 25 km, motosikletler için 40 km hıza çıkması istenir. Aday hızlanma esnasında aracı sarsmamalı, yavaşlama yaparken aracın hakimiyetini kaybetmemeli, ön ve arka frenleri dengeli kullanarak düzgün duruş yapmalıdır. Durma hareketini tamamladıktan sonra adayın ayağını yere koymasında sakınca yoktur. Engelden kaçma alanında aday 20 km hıza ulaştıktan sonra engele 3 metre kala engelin sağından ya da solundan 1 metreden fazla uzaklaşmadan kaçmalı, engeli geçtikten sonra en fazla 3 metre içerisinde şeridine girmeli ve ayağı yere değmemelidir. Parkurdaki son alan olan ani fren alanında aday, 20 km hıza ulaştıktan sonra ani fren yaparak belirlenen sınırlar içerisinde aracı durdurmalıdır.
Ani fren yaparak durduktan sonra adayın ayağını yere koymasında sakınca yoktur. Bu aşamaları başarıyla geçen adayı akan trafik içerisinde araç kullanmak üzere yönlendirebilirsiniz.
Tebrikler! Sınavın bu aşamasını da başarıyla tamamladınız. Şimdi sınavın bir sonraki aşamasına geçebiliriz.
Komisyon başkanı, iletişim aracının çalışıp çalışmadığını kontrol eder. Daha sonra komisyon başkanı, komisyon üyesi ve usta öğretici, takip aracına binerek adayı kalan sınav süresi boyunca akan trafikte takip eder. Aday çıkış yapmadan önce sinyal vermeli, trafiği kontrol etmeli, yoldan geçenlere geçiş kolaylığı sağlayarak trafiği tehlikeye düşürmeden çıkış yapmalı ve aracı yolun doğru bölümüne konumlandırmalıdır. Yol boyunca trafik işaret ve kurallarına uymalıdır. Aracı sağa sola savurmadan ve şerit çizgisini takip ederek direksiyon hakimiyetini sağlamalı ve takip mesafesini korumalıdır. Şerit değiştirmeden önce mutlaka sinyal vermeli, aynayla yan ve arka trafiği kontrol etmeli, sağa ve sola dönüşlerden önce mutlaka sinyal vermeli, aynalarını kontrol etmeli, omuz üstü bakışla kör nokta kontrolü yapmalı ve şerit izleme kurallarına uymalıdır. Aday, kavşaklara yaklaşırken yavaşlamalı, karşıdan ve yandan gelen araçları kontrol etmelidir. Yol için belirlenen azami hız sınırını dikkate almalıdır. Gerektiği kadar hızlanabilmeli ve vitesleri kullanabilmelidir. Aday güzergah boyunca takip mesafesini korumalı ve komisyon başkanının iletişim aracıyla verdiği talimatlara uymalıdır. Yaya ve okul geçitlerinden geçen ya da geçmek üzere olan yayalara yol vermeli, geçiş üstünlüğüne sahip olan araçlarla karşılaşması durumunda geçişlerine izin vermelidir. Unutmayınız, önce yaya, önce hayat. Sınav başlangıç noktasında tamamlanır. Sınavı tamamlanmak üzere olan aday, durmadan önce sağa sinyal vermeli, trafiği kontrol etmeli ve sağa yaklaşarak kaldırıma uygun mesafede durmalıdır. Aracı terk etmeden önce motoru stop ettirmeli, aracı yan ayak veya orta sehpa üzerine sabitledikten sonra terk etmelidir. Sınav güzergahının dışına çıkması durumunda aday başarısız sayılarak sınav sonlandırılır.